Bugün masaya yatırdığımız konu, dünya çapında milyonlarca insanın hayatını değiştirdiğini iddia eden bir fenomen. Allen Carr'ın Sigarayı Bırakmanın Kolay Yolu kitabı. Elimizdeki bu kaynak, sigarayı bırakmanın bir irade savaşı değil, bir anlayış meselesi olduğunu öne sürüyor. Bizim de bu bölümdeki görevimiz bu iddianın altını doldurmak. Yani herkesin çok zor dediği bir şeyi bu yöntemin nasıl kolay olarak tanımladığını ve bu iddiasının ne kadar gerçekçi olduğunu anlamaya çalışacağız.
Psikolojik bir yaklaşım sunuyor. Carr kendisi de günde 100 taneye yakın sigara içen, iflah olmaz bir tiryakiyken bu yöntemi keşfediyor. 15 Temmuz 1983'te son sigarasını söndürdüğünde hissettiği o anı, hapisten kaçan birinin yaşadığı duygudan daha hafif değildi diye tanımlıyor. İşte biz de bu kaynak üzerinden o hapishanenin duvarlarının aslında neyden yapıldığını, anahtarın nerede saklı olduğunu araştıracağız.
O zaman hemen konuya girelim. Carr'e göre sorun, insanların sigarayı neden bırakamadığı değil. Asıl soru şu: İnsanlar en başta neden sigara içer? Tadı kötü, kokusu berbat, sağlığa zararlı, aşırı pahalı, yani mantıklı hiçbir sebebi yok. Kaynağa göre bu mantıksızlığın arkasında iki temel suçlu var. Biri kimyasal, diğeri zihinsel. Nikotin bağımlılığı ve beynimize yıllar boyunca işlenen yanlış inançlar. Hadi ilk suçluyla, o sinsi tuzakla başlayalım.
Carr'ın buna yemi olmayan tek tuzak demesi çok manidar. Düşününce fare kapanında bir parça peynir vardır. Bir yem, bir vaat. Sigara tuzağında ise böyle bir şey yok. Kimse bir gün harika bir tiryaki olacağım diye sigaraya başlamaz. Tam tersine ilk sigaranın tadı istisnasız herkes için iğrençtir. Öksürtür, baş döndürür. Ve tuzağın dehası da tam olarak burada başlıyor.
Dur bir dakika, bu çok ilginç. Yani tuzağın bir parçası ilk deneyimin kötü olması mı? Bu nasıl olabilir? Genelde bir şeye alışmak için ilk deneyimin iyi olması gerekir.
İşte aldatmaca da bu. O iğrenç tat bilinçaltımıza şu mesajı veriyor. Bu kadar zevksiz bir şeyi istediğim an bırakabilirim. Ben buna asla bağımlı olmam. Ve bu sahte güven hissiyle ikinci, üçüncü sigarayı denerken tuzağın çelik kapısı arkanızdan sessizce kapanıyor. Çünkü o sırada vücudunuzda başka bir mekanizma devreye giriyor. Nikotin bağımlılığı. Kitap bunu çok akılda kalıcı bir analojiyle açıklıyor. Vücudunuzun içinde yaşayan küçük bir canavar.
Küçük nikotin canavarı. Evet, bu ifadeyi duymuştum. Peki bu canavar tam olarak nasıl çalışıyor?
Şöyle ki, sigaradan çektiğiniz her nefes beyne çok küçük bir doz nikotin yolluyor. Ve bu nikotin damardan verilen eroinden bile daha hızlı bir şekilde beyne ulaşıyor. Birkaç saniye içinde. Sigarayı söndürdüğünüz anda ise kandaki nikotin seviyesi hızla düşmeye başlıyor. İşte canavar o zaman uyanıyor ve mamasını istiyor.
Bu uyanış fiziksel bir acı değil, daha çok bir boşluk, bir huzursuzluk, bir şey eksik hissi. Tam tarif edilemeyen o sinir bozucu kaşıntı gibi.
Anladım. Yani sigara içme isteği dediğimiz şey aslında bu canavarın yarattığı boşluk hissi. Peki bir sonraki sigarayı yaktığımızda ne oluyor?
Bir sonraki sigara o boşluğu anlık olarak dolduruyor ve canavarı susturuyor. İşte tuzağın en dahiyane kısmı burada. Tiryaki sigaranın kendisine bir zevk, bir rahatlama ya da bir destek verdiğini sanıyor ama aslında olan tek şey bir önceki sigaranın yarattığı o eksiklik hissinin geçici olarak giderilmesi. Carr'ın kullandığı muhteşem bir benzetme var. Sırf çıkardığınızda rahatlamak için bilerek dar ayakkabılar giymek. Ayakkabıyı çıkardığınız an hissettiğiniz o ah be dünya varmış hissi bir zevk midir yoksa en başta olmaması gereken bir acının sona ermesi midir?
Vay canına, bu benzetme her şeyi özetliyor aslında. Yani bir tiryakinin sigara içerek ulaştığı normal ve rahatlamış hissetme seviyesi, sigara içmeyen birinin zaten gün boyu içinde bulunduğu durum. Sigara bir sorunu çözmüyor, çözdüğünü iddia ettiği sorunu en başta kendisi yaratıyor. Bu gerçekten inanılmaz bir aldatmaca.
Tam olarak bu. Sigara, yarattığı boşluğu doldurarak kendini vazgeçilmez kılıyor ama bu işin sadece kimyasal yani küçük kısmı. Çoğu tiryakinin asıl savaş verdiği cephe burası değil. Asıl kale zihnimiz. Carr'ın beyin yıkama adını verdiği o devasa psikolojik şartlanma.
Evet, işin en karmaşık kısmı sanırım burası. Yani o küçük canavarı besleyen, onu bir canavar olarak değil de bir dost olarak görmemizi sağlayan o büyük aldatmaca. Kaynakta bu beyin yıkamanın nasıl işlediğine dair çok çarpıcı örnekler var.
Hem de nasıl? Biz farkında bile olmadan, doğduğumuz andan itibaren bilinçaltımıza sigaranın arzu edilebilir bir şey olduğu kazınıyor. Düşünün, filmlerde idama mahkum edilen bir adamın son arzusu ne olur? Bir sigara. Savaşta vurulmuş can çekişen bir askere uzatılan ilk şey nedir? Yine bir sigara. Bu sahneler bize ne diyor? Hayatının en zor, en stresli anında bile sana destek olacak tek şey bu.
Ya da tam tersi. En keyifli anlar. Büyük bir zaferden sonra yakılan puro. Arkadaşlarla kahve içerken yakılan o keyif sigarası. Bilinçaltımız sigarayı hem en kötü anların tesellisi hem de en güzel anların tamamlayıcısı olarak kodluyor. Kaynakta eski bir sigarillo reklamından bahsediliyor, çok etkileyiciydi. Balonu yanmak üzere olan ya da gemisi dünyanın ucundan düşmek üzere olan bir adam, gayet sakin bir şekilde sigarillosunu yakıyor ve yüzüne kendinden geçmiş mutlu bir ifade yerleşiyor. Bu imajlar kelimelerden çok daha güçlü.
Kesinlikle. Ve bu beyin yıkama sadece medya aracılığıyla olmuyor. En güçlü propagandayı bizzat tiryakilerin kendisi yapıyor. Herkesin mutlaka duyduğu bir hikaye vardır. Benim bir amcam vardı, günde 3 paket içerdi, 90 yaşına kadar dağ gibi yaşadı.
Bu bir efsanedir. Ama kimse sigara yüzünden 40'ında 50'sinde hayatını kaybeden yüz binlerce insanı konuşmaz. Bu beynimizin kendini kandırmak için kullandığı bir savunma mekanizması. Gerçekleri görmezden gelerek o bir sonraki sigarayı yakmayı meşrulaştırıyoruz.
Kitapta yazarın kendi çocukluğundan verdiği bir örnek var. Paul Temple adında bir radyo dizisi. Orada ot, yani esrar bağımlılığı anlatılıyormuş ve yazar 7 yaşındayken bundan ne kadar korktuğunu anlatıyor. Yıllar sonra dönüp baktığında dünyanın en tehlikeli uyuşturucusundan korkarken aslında bağımlılık yapma hızı açısından bir numaralı uyuşturucu olan nikotinin esiri olmasının ironisine dikkat çekiyor. Bu beyin yıkama o kadar güçlü ki en bariz gerçekleri bile görmemizi engelliyor.
İşte bu noktada geleneksel bırakma yöntemlerinin neden genellikle başarısız olduğunu anlamaya başlıyoruz. Çünkü bu yöntemler yanlış düşmanla savaşıyorlar.
Yani irade yönteminden bahsediyoruz. Dişini sık, dayan, sabret, kendini tut. Ama bu yaklaşım, anlattığım bu devasa beyin yıkama karşısında neden bu kadar etkisiz kalıyor? Sonuçta irade iyi bir şey değil midir?
İrade harika bir şeydir ama yanlış kullanıldığında bir işkence aletine dönüşebilir. Carr'ın irade yöntemi olarak adlandırdığı şeyin temel sorunu şu, tiryatiye çok değerli bir şeyden bir özveride bulunduğunu hissettirir. Zaten beyin yıkama yüzünden sigarayı, küçük dostu, stres anındaki desteği, keyif anlarının ortağı olarak gören biri, ondan vazgeçmeye çalıştığında ne hisseder? Bir kayıp, bir yas. Sanki en yakın arkadaşını kaybetmiş gibi hisseder.
Ve bu yas duygusuyla haftalarca, aylarca mücadele eder, gözü sürekli sigara içenlerdedir, onları kıskanır, her stresli anda aklına ilk gelen şey sigaradır. Sanki Everest'e tırmanıyormuş gibi hisseder kendini. Sonra ne olur? Hayat bu. İlla ki kötü bir gün gelir. Bir tartışma, bir iş stresi. Ve o an kendine şunu der: Zaten hayat yeterince zor. Bir de bununla uğraşamam. Yanlış zamanı seçmişim, sonra denerim. Ve o tek sigarayı yakar.
Ve o tek sigarayla tekrar tuzağın en dibine düşer. İrade yönteminin en büyük tuzağı budur işte. Sigarayı yasaklayarak onu daha da değerli, daha da arzu edilir hale getirir. Aynı mantık sigarayı azaltmaya çalışmak için de geçerli. Hatta kaynak azaltmaya çalışmanın en kötü yöntemlerden biri olduğunu söylüyor.
Bu da ilk başta kulağa çelişkili geliyor. Yani azaltmak, hiç içmemekten daha kolay ve mantıklı bir adım gibi duruyor. Neden daha kötü olsun ki?
Çünkü sigarayı azaltan bir kişi hayatının merkezine bir sonraki sigarayı koyar. Bütün gününü o sigarayı bekleyerek geçirir. Saatlerce beklediği için o sigarayı yaktığı an aldığı zevk de katlanarak artar.
Tabii bu zevkin aslında nikotin özleminin yarattığı gerginliğin sona ermesinden başka bir şey olmadığını artık biliyoruz. Ama tiryaki bunu böyle algılamaz. O sigara, saatlerce süren bekleyişin ve özlemin sonunda kavuşulan dünyanın en değerli şeyi haline gelir. Bu da sigaranın bir keyif olduğu yanılgısını iyice pekiştirir. Kendi ellerinizle sigaranın değerini arttırmış olursunuz.
Anlıyorum. Yani azaltmaya çalışmak, o küçük canavarı aç bırakıp sonra ona muhteşem bir ziyafet çekmek gibi bir şey. Bu da onu daha da güçlendiriyor. Kitapta bu yüzden tek bir sigara diye bir şey yoktur deniyor sanırım. O tek bir sigara bütün zincirleme reaksiyonu yeniden başlatıyor ve size binlerce liraya ve yıllarınıza mal olabiliyor. Peki, madem irade yöntemi işe yaramıyor, peki bu kolay yöntemin sırrı ne? Nasıl çalışıyor?
Yöntemin bütün mantığı şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi tersine çevirmeye dayanıyor. Bir özveride bulunmadığınızı, bir şeyden vazgeçmediğinizi, tam tersine esaretten kurtulduğunuzu, bir şeyler kazandığınızı anlamanıza odaklanıyor. Savaşmak yerine tuzağı anlamak ve ondan basitçe çıkıp gitmek.
Yani perspektifi tamamen değiştirmek. Peki bu nasıl oluyor? Somut adımları neler?
Yöntemin temelinde birkaç kilit fikir var. Birincisi ve en önemlisi, vazgeçtiğiniz hiçbir şey yok. Bu cümlenin altını defalarca çizmek gerekiyor. Tiryaki, keyiften, destekten, rahatlamadan vazgeçtiğini düşünür. Oysa yöntem diyor ki, hayır, sen bir yanılsamadan vazgeçiyorsun. Karşılığında ne mi kazanıyorsun? Sağlık, enerji, para, iç huzur, özgüven, cesaret, özsaygı ve en önemlisi özgürlük. Vazgeçtiğin tek şey seni zaten tüm bu değerlerden mahrum bırakan bir kölelik zinciri. Kayıp yok. Sadece kazanç var.
Bu gerçekten de bakış açısını 180 derece değiştiren bir yaklaşım. Ama yıllardır beyni yıkanmış birinin buna inanması zor olabilir. Ama ben gerçekten keyif alıyorum diyen birine ne diyor bu yöntem?
Olması gerektiğini söylüyor. Artık bir tiryaki değilsiniz, siz artık sigara içmeyen birisiniz. O andan itibaren yakınarak, bir şeyin bitmesini bekleyerek, ah bir sigaram olsaydı diye düşünerek değil, çok şükür kurtuldum diyerek sevinmeniz gerekiyor. O boşluk hissi geldiğinde paniğe kapılmak yerine, harika, bu küçük canavarın ölüm çırpınışları, vücudum iyileşiyor, zehirden arınıyor diye düşünmelisiniz. Yani süreci bir ızdırap olarak değil, heyecan verici bir iyileşme olarak yeniden çerçeveliyorsunuz.
Kitabın en ilginç ve belki de en dahiyane talimatlarından biri de kitabı bitirene kadar sigara içmeye devam edin demesi. Bu ilk duyduğumda bana çok garip gelmişti. Sigarayı bıraktıran bir kitap neden sigara içmenizi ister ki?
Bu muazzam bir psikolojik hamle. Çünkü sigara içen birinin en büyük korkusu o son sigarayı söndüreceği ve bir daha asla yakamayacağı kıyamet günüdür. Bu korku o kadar büyüktür ki bırakma fikrini bile ertelemesine neden olur. Kitap, korkma, içmeye devam et diyerek bu paniği ortadan kaldırıyor. Savunma kalkanlarınızı indirmenizi sağlıyor. Bu sayede korku ve panik olmadan zihniniz açık bir şekilde kitaptaki mesajları alabiliyorsunuz. Beyin yıkamanın nasıl işlediğini, tuzağın mekanizmasını sakince anlıyorsunuz. Kitabın sonuna geldiğinizde zaten sigarayı bırakmaya değil, ondan kurtulmaya hazır hale geliyorsunuz. O son sigarayı bir zorunlulukla değil, bilinçli bir kararla ve hatta bir tiksintiyle söndürüyorsunuz.
Ve yerine başka bir şey koymamayı da özellikle vurguluyor. Sakız, şeker, nikotin bandı gibi alternatiflere şiddetle karşı çıkıyor. Neden?
Çünkü tüm bu alternatifler bilinçaltına şu mesajı vermeye devam eder. Bir boşluk var ve bu boşluğu bir şeyle doldurmam gerekiyor. Yani bir fedakarlık yaptığınız ve bu fedakarlığı başka bir şeyle telafi etmeniz gerektiği yanılgısını sürdürürsünüz. Oysa kolay yöntemin amacı tam tersidir. Doldurulması gereken bir boşluk olmadığını anlamaktır. Siz zaten bütünsünüz. Sigara o boşluğu yaratıyordu, siz değil. Nikotine veya yerine koyacak herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan tek şey bu gerçeği anlamak.
Özetle, Allen Carr'ın yöntemi sigaranın nikotin kancasına değil, zihnimize attığı o devasa psikolojik kancaya odaklanıyor. Bağımlılığı bir keyiften vazgeçme mücadelesi olarak görmeyi bırakıp bir aldatmacayı anlama sürecine dönüştürüyor. Bu da sigarayı bırakma eylemini bir kayıp değil, muazzam bir kazanç, bir özgürlük ilanı olarak yeniden tanımlıyor.
Aynen öyle. Ve belki de en güçlü argümanlarından biri de şu: bu özgürlüğe kavuştuğunuzda artık sigara içenleri kıskanmak yerine onlara acıyacaksınız. Kaynak da tam olarak şöyle ifade ediliyor. Onlar, sigara içmeyen bir insanın zaten doğal olarak sahip olduğu iç huzuruna ve sükunetine ulaşabilmek için ömür boyu sistematik olarak kendilerini zehirlemek, paralarını çöpe atmak ve köle gibi yaşamak zorunda olan zavallı varlıklar. Bu perspektif değişimi yaşandığında geri dönmek zaten imkansız hale geliyor. Kıskanılacak hiçbir şey yok, sadece kurtulduğunuz için şükredeceğiniz bir durum var.
Bu analiz, sigara denen olgunun aslında nasıl katman katman bir yanılsamalar zinciri üzerine kurulu olduğunu çok net bir şekilde gösterdi.
Carr'ın yöntemi, bu zinciri kırmak için kaba kuvvet yani irade yerine anlayışın ve farkındalığın gücünü kullanıyor. Peki, bu dinledikleriniz ışığında size bir soru. Sizin hayatınızda sigara gibi, aslında size hiçbir şey vermediği halde vazgeçilmez sandığınız, onsuz yapamayacağınıza inandığınız başka tuzaklar olabilir mi? Hangi alışkanlıklarınızı, ardındaki mekanizmayı ve size kurduğu tuzağı anladığınızda aslında kolayca bırakabileceğinizi düşünüyorsunuz?